Kız annesinin suyuna uyku verici bir madde koyar. Amacı annesi uyuduktan sonra gizemli kargo paketini açmaktır. Çünkü annesi her erkek getirdiğinde kapılarına bir kargo paketi gelir. Saat her zaman dört sıfır sıfırdır ama annesi kargo paketini hiç açmasına izin vermez. Annesi kargo paketini alıp odaya gitmek üzere hazırlanırken kız zemin boyunca kan izlerini fark eder. Annesi tadı bu domates sosu der. Ancak kız annesi odasına gittikten sonra meraktan koklar. Keskin koku ona kusma hissi verir. O bunun kesinlikle kan olduğunu anlar. Kız gerçeği öğrenmeye karar verir. Annesinin odasının kapısına gidip içeriye bakar. Annesi kargo paketinden çıkarılan sıvıyı içmektedir. Kız bunun bir besin solüsyonu olduğunu düşünür. Böylece rahatlar ve odasına geri dönüp uyur. Ama o geceden sonra annesi farklı erkekler getirmeye başlar. Gerçek için kız üç gün boyunca hiç uyumaz ve aşırı derecede bitkin düşer. Ancak annesi her bir erkekle konuştukça daha gençleşmeye başlar. Annesinin siniri giderek artar. Kız bunun tamamının o kargo paketinden kaynaklandığını düşünür. Bir gün cesaretini toplayıp kargo paketini ellemeye karar verir ama annesi onu hemen fark eder. Annesi kızını kızgın bir şekilde kargo paketini odaya götürür. Kız onu takip etmek ister ama kapı dışında engellenir. Saatlerce bekler. Tam beş saat sonra annesi odayı açar. Kız hemen içeri girer. Kafasında kargo paketi ile ilgili bir sürü düşünce vardır ama odada uzun süre aramasına rağmen paketi bulamaz. Annesinin yüzü ciddidir. Dudaklarının kenarında kan vardır. Kız annesinin bir sorunu olduğunu fark eder. Hızla odadan çıkar ancak kargo paketinin sırrı kafasında kalır. O yüzden bir gece annesinin suyuna uyku verici bir madde koyar. Annesi uyuduktan sonra gerçeği araştırmak ister. Saat dörttür. Gerçekten bir kargo paketi gelir. Kız sabırsızlıkla paketi açar. İçinde bir siyah çanta olduğunu görür. Çantayı açtığında içinde yaşayan bir yaratık olduğunu fark eder. Kız korkudan üç yüz metre geriye sıçrar.